Bir Adana yarış programında da e, birlikteyiz. E, yarın e, Adana'da koşulacak olan e, koşularda sizlere e, faydalı olmaya çalışacağım tahminlerim olacak arkadaşlar. Evet, e, yarın Adana'da yedi koşulu bir program mevcut. E, yedili plase on sekiz otuzda birinci koşuyla başlayacak. Tahminlerime geçmeden önce herkese başarılar, bol şanslar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, birinci koşu yedinci plase on sekiz otuzda başlayacak. Bir şartlı beş yamak ikilere ait dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz kumdaki. Evet, iki numaralı Bedestan e, sanki bu grubun üstünde görünüyor. Yani yedi, yedili plase için en uygun at olur diye düşünüyorum. Sizlere tavsiye edeceğim. Evet, e, ikinci koşuyla başlayacak altılı saat on dokuzda bir handikap on beş yarışla dört yaşlı Arapların bin sekiz yüz çimde koşacakları bu yarışta. E, ilk şanslı safkanımız üç numara Öncü Belge olacak arkadaşlar. Bir silah temsilcisi Kadir Demirel idaresinde. E, son yarışında nefes açtı. yetmiş sekiz günlük bir arası var. Biraz geri çekildi. E, çok güzel bir orijinal sahip. E, Öncü Belge ben iyi bir çim atı olduğunu düşünüyorum. Ve ilk sıradan şans veriyorum. İkinci sıradan şans vereceğim at on iki numara Tatmar Bey. E, Serkan Yıldız idaresindeki Tatmar Bey de e, son yarışında çok iyiydi arkadaşlar. İdman pisti çalışmaları da çok iyi. Burada ikinci sıradan şans veriyoruz. Üçüncü sırada şans verdiğim at bir numaralı Uğurlu Alp. Evet, Uğurlu Alp, Onur Kan temsilcisi e, Mehmet Nuri Sunkar'la e, buranın sürprizini gerçekleştirebilir arkadaşlar. Dikkat diyoruz. Dördüncü sıradan şans verdiğimiz at e, idman pistinin en iyi atıydı arkadaşlar. Hafif kilosuyla dokuz numaralı kırmızı başlıklı kız e, Mücahit Bayır idaresinde buranın bombasını patlatabilir. E, ona da dikkat çekiyoruz. Ve son sıradan şans vereceğim at ise e, grubun en ağır kilolu atı e, Mert Gökalp Aslan idaresindeki iki numara Kaşem Kara. Adana'daki e, isteği, istediği birincilikleri, istediği koşuları e, kum yarışlarında yapamadı. E, bir sefer de şansını çimde dönecek arkadaşlar. Onun için bir çarpı da onu atıyoruz. Evet, Adana'da ilk ayağı üç on iki, e, bir dokuz iki olarak geçiyoruz. E, üçüncü koşu ikinci ayak saat on dokuz otuzda bir şartlı dört yarışta devam edecek. dört yukarı Arapların e, iki bin yüz çimdeki koşusunda. Evet, burada ilk sıradan vereceğimiz at e, her ne kadar yüz otuz altı günlük bir arası olsa da idman pistindeki çalışmalarında çok iyi, çok sağlıklı, çok diri görünen e, Ahmet Çelik deklaresiyle beş numaralı Çakmak Şak arkadaşlar. Çakmak Şak'ın ben burada şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Arası olsa da iyi bir dinçlik yarışıyla birinciliğe ulaşabilir. İkinci sıradan şans vereceğim at ise e, yine e, kum yarışlarında istediği başarıyı sağlayamayan bu sefer şansını çim, uzun çim koşusunda deneyecek. Ben çim, çimi daha iyi koşacağını tahmin ettim. dört numaralı Caymaz'ın oğlu arkadaşlar Mehmet Akyavuz idaresinde mutlaka kuponlarınızda olsun. Dikkat diyorum.
Ve üçüncü sıradan şans vereceğim at ise yine uzun mesafeli e, çim kum yarışlarının ayırmıyor. Başarılı safkanı dokuz numara Gökçebayır Vedat Abiş idaresinde. Bu Özgün temsilcisinde burada şansının yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve Adana'da ikinci alt, e, altının ikinci ayağını beş dört dokuz olarak geçiyor. Evet, e, dördüncü koşu üçüncü ayak saat yirmide bir handikap on dört yarışta devam edecek. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz kumdaki yarışında İlk e, şanslı gördüğüm safkan e, beş numara Speed Lane arkadaşlarım. M S Nuri Sukar idaresindeki Speed Lane. E, gerek koşu derecesi gerekse idman pistindeki e, güzel çalışmalarıyla çok dikkatimizi çekti. İlk sıradan şans veriyoruz. E, ikinci şans verdiğim at e, yine son yarışında kuponlarımızda bulunan iyi bir at olduğunu düşündüğüm iki numara Rüzgar Uğur. Evet, Furkan Çetin idaresindeki Rüzgar Uğur'da e, burada çok şanslı olacaktır. Üçüncü sıradan şans verdiğim at e, idman pistindeki çalışmalarıyla gerçekten çok dikkat çeken, çok iyi çalışmalara sahip Nizamettin Demir idaresindeki sekiz numaralı Airfield olacak arkadaşlar. E, mutlaka onu da kuponlarınızda bulunsun. Ve dördüncü sıradan şans vereceğim at ise e, yedi numaralı Baba Hamdi arkadaşlar. E, Saadettin Boyraz tecrübesiyle, e, kalitesiyle onun da burada sürpriz şansı bulunuyor. Ve Adana'da üçüncü ayağa beş iki sekiz yedi olarak geçiyoruz. Evet, e, dördüncü ayak beşinci koşu. Bir kısa vade dokuz yarış, üç yaş İngilizlerin bin dört yüz kumdaki. Ya bence burada yine bir Repairman General Briella e, mücadelesi olacak gibi geliyor. E, General Briella e, son iki yarıştır biraz e, bence tutuk görünüyor. Fakat bu yarışı çok iyi hazırlandı. Repairman'den e, rövanşı alabilecek güçte arkadaşlar. Alabilir de. Bu kısa vade dokuz yarışta. İlk sıradan şans vereceğim at. dört numaralı Repairman'de e, istikrarını, e, kondisyonunu devam ediyor arkadaşlar. Çok istikrarlı ve Dadapiş idaresinde yine e, General Briella'ya e, yakalanmadan bitirebilir arkadaşlar. E, dördüncü ayağı da Adana'da iki dört olarak ayırmadan geçiyoruz. Evet, altıncı koşu e, saat yirmi birde beşinci ayak bir maiden dişi yarış. üç yaş İngilizlerin bin dokuz yüz kumdaki. Evet, tek hakkımızı burada kullanacak arkadaşlar. Ben idman pistinde gerçekten çok beğendim. Yani ayaklarının yere değmediğini düşündüm. yedi numaralı Potniye Tero'nun Ercan Çankaya ile sizlere tek olarak veriyorum arkadaşlar. Ee, Potniye Tero gerçekten çok hoşuma gitti bu at. Eğer e, çalışmalarını piste yansıtırsa gerçekten pek tutulacağını zannetmiyorum. Çok rahat bir birincilik elde edebilir yedi numaralı Potniye Teron. Sizlere tek olarak veriyorum. Evet, Adana'da e, altılımızın e, son koşusu, son ayağı e, altıncı ayak yedinci koşu yirmi bir otuzda şartlı dört yarışıyla dört yukarı İngilizlerin iki bin yüz Şimdiki <laughs> evet, burada ilk atım uzun mesafelerin başarılı e, çim atı sekiz numaralı Sinermen arkadaşlar. E, Adana'da e, belli bir aradan sonra üç tane, ikisi kum biri çim olmak üzere üç tane yarış gördü. Ahmet Çilgi deklaresiyle bence buranın en şanslı safkan olacaktır. E, ikinci sıradan şans verdiğim at e, on iki numaralı Korkovada arkadaşlar. Nizamettin Demir İdaresi'ndeki bu tecrübeli kaliteli atta e, çok uygun kiloyla koşuyor. Dikkat diyorum, ağır kilolarla koşuyordu son yarışlarını. E, burada çok e, uygun bir kiloda, uygun mesafede çok şanslı olacaktır. Üçüncü sıradan şans verdiğim at e, yine uzun mesafeli çim yarışlarının başarılı atı Müslüm Çelik İdaresi'ndeki üç numaralı Sönmez Bey arkadaşlar. E, onu da ihmal etmeden kuponlarımızda bulunduralım. Ve dördüncü sıradan şans verdiğim at ise son yarışında bin sekiz yüz çimde Nefes Kosta bir ikincilik elde eden e, yine kalite safkan bir numaralı Antiochos arkadaşlar. O da mutlaka e, kuponlarınızda olsun. Evet, son ayağı Adana'da sekiz on iki üç bir olarak geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Adana tahminlerim böyle. E, sizlere e, faydalı olmaya e, çalıştım. E, İnşallah da olmuşumdur. Ama her zaman söylediğimiz gibi yani kendi tuttuğunuz atlara öncelik verin arkadaşlar. E, bizim paylaştığımız, e, tahminde bulunduğumuz atlardan da tabii ki istifade edeceksiniz. E, kanalıma da e, lütfen abone olun. E, hepinize iyi bol şanslar, başarılar diliyorum tekrar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.